Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Hop oturup hop kalktığımız bir yayın daha seyrettik. İşte iyilerin dostu, kötülerin düşmanı Müge Anlı bugün Alime'nin sonunu getirdi. Öyle şeyler söyledi ki dünden bekliyorduk aslında. Bir de o benim çok hayal ettiğim, birkaç video öncesinde bahsettiğim böyle ellerini yüzüne kapayacak ve itiraf edecek, ağlaya ağlaya hıçkıra hıçkıra dediğim yerin birinci partını geçtik. Ellerini yüzüne kapattı. Henüz ağlamadı ve bir de itiraf sahnesi yok. E, herhalde bunlar gün gün gerçekleşecek. Bugün Perşembe. Yarına da bir ağlama, pazartesi gününe de bir itiraf bekliyorum. Açıkçası Alime'nin itiraf edesi yok diyenlere bugün düğümün çözüldüğünü söylemek isterim. Müge Anlı görüntüleri ortaya çıkardı. Müge Anlı telefon dökümlerini ortaya çıkardı. Müge Anlı söylemek istemediği bazı şeyler var kocanın telefonunda dedi. E şimdi hiç kimse salak değil, aptal değil, hepimizin asgari bir zekası vardan yola çıkarak iki ayda yüz kere, bu da günde iki kereye falan, bazen üç kereye tekamül ediyor ya. Hasan Ali ile her gün iki kere üç kere görüşüyormuş. İki aydır bu telefon trafiği devam ediyormuş. Hasan'la Ali'nin dostluğuna söyleyecek bir söz yok. Ama Alime'nin sonunu getiren güvenlik kameralarını defalarca inceleyen Müge Anlı ve ekibi bugün Alime'ye hadi dediler. E, Alime artık ne söylerse söylesin polis kayıtlarına da geçmiş ki hiçbir güvenlik kamerası görüntüsünde Alime'nin işte o birinci seradan ikinci seraya, ikinci seradan birinci seraya su almaya ve bıçak almaya gittiği, dinamoyu çalıştırdığı, kırk beş dakika oyalandım dediği cinayet saatinde yok olduğu, bunu da ilk gün mutlaka izleyin. Bak mutlaka izleyin. İlk gün kendisi yapıyor canlandırmayı. Bu canlandırmada güle oynaya insanlarla, çok özür dilerim ama kafa bulurcasına, bizi yercesine yaptığı o canlandırmayı bir kez daha izlerseniz ve bugünle o günü kıyaslarsanız e, Alime'ye acımamanız gerektiğini, aslında cinayet ve cinayeti işleyen kişilerle e, empati kurmaya kadar giden bu yolculuğumuzda, kadınız işte vicdanımız var falan filan ya, bu yolculuğumuzda Alime'nin bizi nasıl da tokatlaya tokatlaya geçtiğini, yalanları leblebi gibi saydığını, işte leblebiyi de yutmak zor olur, leblebi tozu insanı tıkar, onun içinde yutkuna yutkuna ilerlediğini zannettiğini ama bugün her şeyin ortaya çıktığını gördük. E, Alime değişik bir insan, değişik bir karakter falan diyebilirsiniz. Böyle insanlar var, var ama sevindirici yanı böyle insanlar azınlıklar.
Azlar, çok değiller. Yani ben kendimi böyle teselli ediyorum. Umarım siz de kendinize bir teselli yöntemi bulmuşsunuzdur. Çünkü bu insanlarla aynı yerde nefes alıyoruz. Bu insanlar bizim çocuklarımızın arkadaşlarının velileri. Bir gün bir şey duyduğunuzda çok şaşırıyorsunuz çocuğunuzun ağzından. Bu nedir diyorsunuz, bunu nereden öğrendin diyorsunuz, bilmem kimden öğrendim diyor. Annesini arıyorsunuz, karşınıza Alime çıkıyor. Alimeler var, Gülizarlar var, var yani Dilber Fırtınalar var. Çok üzgünüm ama bunlar var. Bunlar koca katili olsa da yani donmuş gibi davranıyorlar. E, evlatları ölse kaybolsa da donmuş gibi davranıyorlar. Bunlar poşetle tampon yapan insanlar. Hem bu zekaya sahipler hem de sizi parmaklarında oynattığını düşünüyorlar. Çok sinirliyim galiba. Yavaş yavaş anlatayım. Sindire sindire anlatayım. Ee, inşallah herhangi bir mani olmazsa bu akşam canlı yayında da konuşuruz. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Ama benim için kilit çözüldü. Gittim de geldim de yıkadım da ettim de suydu da bıçaktı da hepsi bitti. Bu sayfa kapandı. Artık Alime'leri değil, gerçekler konuşacak. Alime oraya hiç gitmedi. Ve öyle bir şey gösterdiler ki bugün e, dışarıya doğru sürüklenme bekledik ya, hepsi, hepimiz öyle düşündük işte Allah göstermesin bir yakınımızın başına gelse falan diye. E, Sera'nın kapısına doğru dışarıya doğru çekersek orası yol, fıldır fıldır arabalar geçiyor. Biri görür de belki sesim kısıldı, evet şoka girdi, ay bayıldım falan. E, biri gördü ve durdu yardım etti diye düşündük. Hayır efendim, bu adam zaten yola doğru hemen böyle önünde öldürülmüş. Orada bir göl, bir göl oluşmuş, kan öbeği oluşmuş, kan göleti oluşmuş ama o vurulduğu yerde değil, aman kimse görmesin diye içeri doğru sürüklenerek kapı kapatılmış ve orada bir sessizlik başlamış. Sessizlik ve geri sayım. İki aydır aralıksız görüşen, günde gün aşırı derler ya hani, günde iki kere üç kere görüşen, iki ayda yüzden fazla kez telefonlaşan Ali ve Hasan bir gün öncesinden de Ali, Hasan ve Alime üçlüsü olarak tavuk yemişler. Ertesi günde balık. Alime dedi ki bu tamamen bir tesadüf. Bu tamamen bir tesadüf. Dün de demişti ki ben iş icabı yapıyorum. Hangi iş? Hangi işe icap ediyor? Muzcu Hasan'la tavuk yemek, ertesi günde balık yemek, iki ayda yüz kez haberleşmek. Kocam Facebook'a bakıyordu, sigara saracaktı. Hadi onlar söyleyemedi, biplediler. Ben okudum ağızlarını. Sigara saracaklarmış. Ee, sarma sigara içiyormuş herhalde Ali Toprak. Sigara sarıyordu. Bana verdi telefonu. Ne sigarası?
Adam gitmiş, adam boylamış, adam rahmetli olmuş. Hangi sigara? Sigara migara yok, hiçbir şey yok. on yedi sıfır ikide hala muamma olan acaba bir ödemeli çağrı mı gönderildi tarafına, yoksa bu bir iş bitti mi telefonu muydu? Herkesin her şeyden haberi mi vardı? Ya da bu telefonu Hasan zaten günde bilmem kaç kere arıyordu da bunu da cinayetten sonraya tesadüf mü ettirtti? Yoksa hadi iş bitti telefonu muydu? Bilemiyorum ama balıklar olacak mı hikayesine hiç kimse, balıklar dahi inanmaz. Bir gün öncesinde iş icabı, e, bu onun söylemi bir gün öncesinde söyledi ya, bazı şeyleri iş icabı yapıyorum. İş icabı yediği tavuklardan sonra iş icabı yediği balıklara gelmişti sıra. Alime her şeyin sonunu bugün bu yayında getirdi. Herkesin kafasında her şey oluştu. Net delillerle, kameralarla, görüntülerle, cep telefonu kayıtlarıyla. Bugün de yine dalga geçer gibi dedi. Çıksın kocamın telefonu ortaya dedi. Çıktı kocanın telefonu ortaya. Her şey çıktı ortaya. Artık iki kere iki, dört. Alime ve Hasan'ın arasında her ne yaşanmışsa öyle görüntüler var ki dedi Müge Anlı. Öyle görüntüler var ki. Şimdi burada gösteremem dedi. <laughs> Biz de göstermesini beklemedik zaten ama hayal ettik yani kafamın üstünde bir bulut oluştu. Allah kahretmesin ki böyle gitmiyor da. Ee, evet, birbirlerine gönderilen fotoğraflar, videolar falan. Ben art niyetli ve kötü bir insan olduğum için o baloncuk bütün gün benimle birlikte gezecek ne yazık ki. Unutana kadar ya da Alime tutuklanana kadar, yeni bir sahne gözümün önünde canlanana kadar ben e, o Müge Anlı'nın Ali Toprak'ın cep telefonundan çıkan bize gösteremediği görüntülerle ilgili o baloncuğu kafamdan silemiyorum. Bir seraya ait kamera görüntülerini incelediklerini, güvenlik kamerası görüntülerini incelediklerini söylüyor Müge Anlı ve yazmışlar, <laughs> not almışlar tek tek. on altı sıfır altıda gitmişsiniz birinci seradan ikinci seraya. Yani eşinle birlikte ilk geldiniz ya. Birinci serada oturdunuz ya, ikinci seraya geçmişsiniz, cinayetin işlendiği seraya gitmişsiniz. İşte o motosiklet görüntüsü var. Yani siz varsınız aslında, yok değilsiniz yani. Yani görünmez de değilsiniz. Ee, Burhan Altıntop'un öyle bir şeyi vardı. Ben aslında yoğum diyordu. Ee, Alime de aslında elinden gelse öyle diyecek. Ben aslında yoğum, tamamen bir hayal ürünüyüm diyecek.
Evet, birinci sıradan ikinci sıraya kocanın motoruyla gitmişsiniz. Beraber ikiniz birlikte gitmişsiniz. Kameraların çalıştığını ima etmek için böyle bir şey söyledi. Sonra Alime'nin babası Durali amca da buradan yola çıkarak peki arkasındaki motosikletler falan dedi. Lütfen siz de bana yazmışsınız. Acaba arkasındaki motosiklet kimdi falan diye. Hayır, e, inat ve ısrarla söylüyorum. Müge Anlı birini işaret etmek için değil, kameraların çalıştığını göstermek için böyle bir şey söyledi. Dedi ki bak hani e, trafik akıyor, sizi görüyorum demek istedi yani. Kamera görüntüsü kayıtta demek istedi. Dakikalar uyuyor demek istedi. Onun için lütfen bana da e, acaba e, Durali amcanın teorisine göre bunların motosikletinin arkasından geçen motosiklet mi onları takip ettik bir şeyler sormayın. Yine okuyacağım. Sizinle geçerken bir motosiklet daha var arkanızdan. Karşı yoldan da bir bisiklet geliyor diyor. Ya işte bu trafik akışını anlatmak istiyor arkadaşlar. Birini işaret etmiyor. Hem arkanızdan biri geliyor hem karşıdan bir bisikletli geliyor. Yani bu, bu bir akış ve siz buna yakalanmışsınız. Ee, ama bundan sonra hiçbir kayıt yok. Sadece araç trafiği var diyor. on yediden on sekize kadar, yani on yedi sıfır ikide biliyorsunuz ki Hasan arıyor ve konuşuyor Alime. Ki bu sırada bence Ali ölmüş. Yok yani bu sırada Ali. Ya da ölmek üzere falan. on yediden on sekize kadar geçen insan da yok oradan. Nereden derseniz işte ikinci seradan birinci seraya su şişesiyle bıçak almaya gitmemiş Alime. Daha net söyleyeyim mi? Yani nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Bunu Alime anlamadı. Bana da takipçilerim yazmış. E bunlar zaten birinci serada değil mi? Hayır efendim, bunlar zaten birinci serada değiller. Birinci seranın önünde işte suları muları açmışlar, öyle anlatıyorlar ya. Orada oturmuşlar. Birer e, bir şey içtik e, dediler, su içtik dediler, e, sigara dediler falan. İkinci seraya gidiyorlar. İkinci serada da bir tartışma çıkıyor. Yani saat on altı sıfır altıda ikinci seraya doğru yola çıkıyorlar. iki dakika içerisinde orada oluyorlar. Araçla, motorla on diyelim, on altı on diyelim. on altı otuz on altı kırk beş arasında bunları bir görgü tanığı var. İkinci seranın önünde o e, küçük yerde oturup tartışırken Alime'nin de değişik değişik hareketler yaptığını gören bir görgü tanığı var. Artık kaçış yok ya. Bundan sonra bilmiyorum bu kadının hala elini kolunu sallaya sallaya gezmesi neye delalettir? Yorumlayıverirsiniz artık. E, biliyorsunuz bugün de Süleyman Soylu'dan Abdülhamit Gül'e kadar herkes e, adaletten bahsediyordu. Süleyman Soylu adalet istiyordu. Abdülhamit Gül de adalet istenecek yer sosyal medya değil de sosyal medyada adalet isterseniz kamuoyu baskısıyla öyle adalet olmaz diyordu. İşte nasıl olacak bu adalet? Bunu seyredip göreceğiz. Devam ediyor Müge Anlı. İzledim, sen su almaya, bıçak almaya gitmemişsin. Gitmemişsin. Zaten biliyorduk gitmediğini. Hani ispatlandı, delillendi. Ben gittim diyorum.
Tarihini göster dedi Müge Anlı'ya. <laughs> Kocanın cep telefonu kayıtlarından çıkar demesi lazımdı aslında. Burada gerçekten hani her şeyde kocamın cep telefonu kayıtlarına bakın diyor ya. Kocasının cep telefonu kayıtlarından nasıl dümenler çevirdikleri çıktı. Kimlerle ne kadar konuştukları çıktı. Ne hatlar yediği çıktı. Hala diyor ki kocamın cep telefonuna bakın. Poşetle tampon yapmış bir zekaya sahip bir insan. Nasıl hala kocamın telefonuna bakın diyebilir ki? Bir insanın ölümüne sebebiyet vermiş olabilirsin. Katil değilsen bir insanın ölümüne sebebiyet vermiş olabilirsin bu zekayla. Poşetle tampon. Bunu tarih affetmesin ya. Bu kadını gerçekten hiç kimse unutmasın. Çocukların ortada kalacağını söyledi ya Rahmi Hoca sana dedi ki bir şey varsa dön bu işten dedi. Dön, dön, dön. Birini koruyorsan dön. Birinin arkasındaysan dön. Sen sadece evlatlarını düşün dedi. Sadece evlatlarını düşün. Tamam o gün düşünmedin olay günü. Balık yiyecektin, edecektin. Bir gün öncesinde de tavuk yedin. Yine düşünmedin. Çocuklar nerede demişler bana. Çocuklar orada olsaydı Müge Anlı derdi. Bak bir gün öncesinde balık tavuk yerken çocukları götürmüşsün. Bir gün sonra balık yerken niye götürmüyorsun derdi. Bence tavukta da çocuklar yoktu. Benim için önemli bir detay. Sizi bilmiyorum. Bana da birkaç kişi yazmış benim gibi böyle hassaslar. Bir gün öncesinde, bu olaydan bir gün öncesinde Hasan Karahan'ın, Muzcu Hasan'ın orada bu sefer de tavuk yemişler. Gerçekten merak ediyorum. Çocuklar da o tavuktan sebeplendi mi, yedi mi, karınları doydu mu? Gerçekten merak ediyorum. Yani o kadar çok soru var ki zihnimde sormak istediğim Alime'ye. Ama böyle bir şansım olsa bunu sorardım. Bir gün öncesinde çocuklara da tavuk yedirdiniz mi? Onları da götürdünüz mü oraya derdim, demek isterdim. Ee, umarım hep ben yanılıyorumdur. Umarım Alime'nin dediği gibidir de e, kocası profilden düşmüştür. Oradan bir şey olmuştur. Biri bir şey fırlatmıştır. Ee, uçağın bir parçası düşüp Ali Toprak'ın ensesine saplanmıştır. Bu arada kendisi işte içeri doğru e, ne derler sürünme yöntemiyle içeri doğru girmiştir falan. Hayat bu kadar saçmalasın, Alime doğru söylesin, evlatlarının anası katil olmasın. E, isteğimiz tabii ki gönül olarak, rıza olarak bu. Ama bir de gerçekler var Alime. İşte gerçeklerle bugün Alime çarpıştı. doksanla giden bir araba gibi çarpıştı. Kendine gelemedi. İki kere, üç kere inanamadım gördüklerime. Alime titredi. Fark ettiniz mi? Kendini çalkaladı. Birkaç kez kendini çalkaladı. Artık beyni bu yalanları kaldırmıyor. Artık bu dümeni beyni kaldırmıyor. Zaten işte ortada mal meydanda kaldırmıyor yani. Ee, ama direniyor. İşte çaresiz. Git gör, görmemiştir. Kamera bozuktur falan diye devam etti. En can alıcı yerlerden biri Müge Anlı. O telefonda da dedi, kocanın telefonuna baksan, kocamın telefonuna baksana diyorsun da dedi.
Öyle şeyler var ki şimdi söyleyemem dedi. Nasıl şeyler diye merak mı ettiniz yoksa benim gibi kafanızın üstünde bir baloncuk mu çıktı? Ve o baloncukta türlü alemler mi döndü bilmiyorum. Ama gerçekten bak her söylediğimde benimkisi canlanıyor tepemde. Ee, devam etti. Alime dedi ki eğer polisler görmeseydi tutuklarlardı beni dedi. İşte böyle tutuklanmayınca da cesaret geliyor. Böyle şeyler söylüyorlar. Oluyor yani. Benim bir suçum varsa ben niye sokaktayım kardeşim falan diyenleri çok gördük. Ee, ha, görmeye devam edeceğiz çünkü hala sokaktalar. Sonra polis tutanaklarında da dedi böyle bir gitme gelme yok yazmışlar dedi yani. Sen görünmüyor musun? Aynen böyle biz bizim gördüğümüz gibiymiş, sen yokmuşsun dedi yani. Alime buna da şöyle bir şey dedi. Ama ben gittim. Mesela yolun kenarından böyle gittiysem beni görmemiş olabilir kamera. Yolun kenarından kenarından gitmişimdir. Gitmişimdir ama <laughs> gittim değil. Yani o zaman görmemiştir. Belki. Ama kaç kameradan kaçtın? Hani bir e, Ocean's Eleven mıydı? Böyle yanlış da söylemek istemiyorum. Bir film vardı böyle. Adam müzik eşliğinde ışınlardan kaçıyordu. Güvenlik kameralarından kaçıyordu. İşte o tuzaktan kaçıyordu. Bir müzede soygun falan yapacaklardı. Böyle bir müzik takıyordu kulağına. Evde çalışmış. O müziğe göre taklalar atıyordu. Parandeler atıyordu. Herhalde Alime de taklalar, parandeler atarak o güvenlik kameralarına bak birinden değil birkaçından bu şekilde kaçtı. Ya da e, dediler ya uçtun mu acaba diye. Acaba uçarak mı geçti? Teyyareyle mi geçti? Her şeyin şakası bir yana arkadaşlar gerçekten. E, evet çok sinirlendik. Ben de biraz gevşeyin, yumuşayın istiyorum. Ben de çok sinirlendim. E, ben böyle alay ettiğimde de rahatlıyorum, iyi oluyor. Alay etmek kelimesinin tam karşılığını Alime bize kullandı aslında. Biz oturduğumuz yerden böyle öbe, öbe, öbe diye kaldık. İşte o biz böyle kaldıkça cesaretlendi. Polis olsa tutuklardı. Polise bırak. Polis araştırıyor. Kamerada çıkmadıysam da yolun kenarından geçmişimdir. İş icabı yapıyorum dedi ya. <laughs> İş icabı. Mesleğiniz ne? Muzcuda tavuk yiyoruz. Bazen bazı balık bazı tavuk. Yani sosyokültürel, ekonomik, işte sınıfsal, hani böyle şeylerle de insanlarla ilgili eleştiriler yapamıyorsunuz ya. Alime hepimizi yedi ya. Sen ne okuduysan okudun, ne mezunuysan mezunsun. Sen hangi mezhebe, hangi varlığa yokluğa sahipsen sahipsin. Alime seni yedi, beni yedi. Oraya ilk çıktığında sadece bir şey düşündüm yani. Dedim ki evet bu kadın gitti su almaya, ilk ilk günden bahsediyorum. Sevmediği de bir adamdı Ali Toprak.
Oluverdi dedim yani. Birisi geldi yaptı dedim ya. Bir de e, olabilir yani böyle yerlerde insanların husumetleri olabilir. Sen o serayı ben bu serayı aldım. Belki iyi serayı sen aldın kavgası olabilir. Birisi karına göz dikebilir. Güzel bir kadın Alime. Hala bu konuda ısrarlıyım. Alime güzel bir kadın. Genç bir kadın. E, saçları bak beline kadar upuzun. Böyle onlar için belki e, güzellik ne derler? Algısı yaratacak bazı şeylerdir bunlar, bilemezsin. Anamur'da yaşamıyorsun. Ama Alime ile ilgili sadece bir, bir şeyde kendime geldim. Alime insanları işletmeyi iyi biliyor. Yalanları böyle e, leblebi yutar gibi yutuyor. İstediği kadar yalanı söyleyebiliyor. Eşinin iki aydır yüzden fazla kez telefonla görüşme olayına çok enteresandı ya. Arkadaştılar dedi. E cenazesine gelmemiş ya kocanın. İki ayda yüzden fazla kez aramış ama cenazesine gelmemiş. Böyle bir dostluktan bahsediyoruz ya. Ama sen hikayeler uydururken, numaralar yaparken iyi. Adam öldü, olay bitti. Keçileri getirmek için kayınpederimle gideyim. E tavuk yerken de alsaydın ya, kayınpederin de yeseydi tavuktan. Çocukları bile almıyorsun sen. Bak bu konuda mesela şöyle bir soru sorulursa çok mutlu olurum. Ee, o bir gün öncesinde tavuk yerken çocuklar neredeydi sorusunu duyunca inanın bana cinayet çözülmüş kadar mutlu olacağım. İşte benim de kendi kafama takılanlar hemen böyle size söylemek istiyorum. Şevki Hoca bu ısrarın seni yakacak dedi ve şimdi size değinmek istediklerimi, aklıma gelenleri ve cevap bulamadıklarımı söylemek istiyorum. Öncelikle tırnak yemiyorum, dişimle kesiyorum ben. E, tırnak yiyen birisi değil aslında. Babası çocukluğundan falan. Babasıyla ilgili konuları tamamıyla geçmek istiyorum. Çünkü o benim kalbime böyle bir yara açıyor. O adamın evladı için çırpınması sinirimi bozuyor. Çok üzülüyorum. Gerçekten Durali amcaya çok üzülüyorum. Ah yani bir insan çocuğunu nasıl savunursa işte öyle savunuyor ama kreşte kavga edip de itip de birinin kafasını e, yaralamamış yani. Alime kocasını öldürmüş. Bugün yüzde yüz emin olduğumuz, yüzde doksan dokuz nokta bir diyorduk ama yüzde yüz emin olduğumuz bir gerçek çıktı ortaya. Alime cinayet saatinde cinayetin olduğu yerdeydi. Evet, aklıma takılanlardan sol bilek çıkık, tırnak yenik, üst baş ıslak, yıkanmış. Hasan Facebook'tan silinmiş ama bilmem kaç e, gün, hafta öncesinden, ay öncesinden beğeniler duruyor. Takipçilerim bana ekran fotoğrafı alıp göndermişler. Hasan'ı, Hasan Karahan'ı Facebook arkadaşlıktan çıkartmaya akıl etmiş.
Böyle bir akıl etmiş. Birbirlerini çıkartmışlar. Ama zamanında Alime'nin o tek e, filtreli fotoğraflarını beğendiği, çocuğu kucağındayken işte e, beğendiği beğenileri Facebook'ta duruyor. Facebook onları <laughs> saklamış. Ama cep telefonu çıkınca çıkacak her şey. Kocanın cep telefonu çıkınca. E, bunu da neye istinaden <laughs> söylüyor bilmiyorum ama e, cep telefonu çıkana kadar görüntü kayıtları bilmem neler falan. Sen şuna cevap vereceksin öncelikle. Kamera kayıtları çıktı. Gitmemişsin. Duvar dibinden yürüdüm ne demek ya? Ya gerçekten kimi kandırıyor olduğunu biliyor. Duvar dibinden yürüdüm diyor. İşte gel de delirme gerçekten ya. Aa, bugün Müge Anlı'nın güzel bir sözü vardı. Bahsetmek istiyorum. Not aldım fakat unuttum işte Alime'ye sinirlenince. Hikayeler anlatıyorsun dedi. Yani sana diyor şunu söyleyeyim dedi. Bir insanın yanında kocası yoksa o, o insan, o kadın dedi namussuz mudur dedi yani. Sadece kocasıyla mı iken namusludur? Kocası yanında yoksa namussuz mudur? Bir arkadaşıyla balık yiyemez mi? Bir arkadaşıyla oturup sohbet edemez mi? Çay içemez mi? Tavuk yiyemez mi? Yer. Bunların hepsini yapar. Konu o değil dedi. Sen bunu kocanla birlikte üstelik inkar ediyorsun. Kocanla birlikte oraya gidiyorsun. Üstelik sen bunları inkar ediyorsun. Hem de karşı tarafta senin dostum, arkadaşım, görüştük, ayda iki ayda yüzden fazla kez telefonlaştık dediğin, kocamın telefonlaştı dediğin insan cenazeye bile gelmiyor. Biz burada namustan, namussuzluktan, arkadaşlık ilişkilerinden bahsetmiyoruz demek istedi. Senin yazdığın hikayeleri yemiyoruz demek istedi. Ama ben gerçekten Alime'nin ilk videosunu izlediğimde bugün kendimi çok özür dilerim ama şapşal gibi hissettim yani. Ben ilk gün ne seyretmişim? Kız güle oynaya e, şey muhabiri de yanına katmış. Oradan oraya gidiyorlar. Birinci sıradan ikinci sıraya gidiyorlar. Pardon, ikinci sıradan bire gidiyorlar. E, birden geri ikiye dönüyorlar falan. Bunları sırıta sırıta yapmış ya. Bunları sırıta sırıta anlatmış. Gerçekten bu başka bir kafa. Burada yaşanılan şey başka. Aklında şüphesi olan var mı? Kafasında soru işareti olan? Bunun Alime'nin yapmadığını düşünen var mı? Bu cinayet anının Hasan'ın haberinin olmadığını düşünen var mı? Aklınızdaki soru işaretlerinizi yazarsanız sevinirim yorumlara. Bekliyorum. Ben çok netim, çok netleştim. Gerçekten artık vicdan olgusu herkese karşı işlememeli. Kendim için konuşuyorum. Empati de öyle. Ben Alime'ye baktığımda da ya bu adam onu nerelere sürükledi, ne yaptı acaba falan derken hep bir umuttu yani, eğer gittiyse su almaya. Bu esnada Alime'yi kafaya takmış birileri varsa, işte göz dikmişlerse, işte kaba tabirle kocasını da ortadan kaldırmak istedim falan.
Alime olay günü, olay yerinde, olay saatinde oradaymış. Bu kameralarla ispatlandı. Kim neyi bekliyor? Bilmiyorum. Ama lütfen Alime'yi e, olur da Müge Anlı'nın aklına gelir de şu soruyu sorarsa o soruyu sorup da cevabını almadan götürmesinler. Çok merak ediyorum. Alime tavuk yerken çocukları neredeydi? Olay gününden, cinayet gününden bir gün önce. Kendinize iyi bakın. Yorumlara görüşlerinizi, kafanızdaki teorileri ve şüpheleri yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.